Bugün sizlerle birlikte Draco ile nasıl yüksek hasar verilir bunu göstereceğim. Buraya doğru çek. Arkadaşlar mesela hangi harita oynuyorsanız oynayın arkadaşlar. Aksesuar olarak ben bunu aldım. Siz istediğiniz aksesuarı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bize vursun arkadaşlar. Bu benim canımı indirene kadar ben bunu bekleyeceğim. Arkadaşlar iyice bir bekleyelim. Hadi vur kardeşim, sen de ne yavaşsın ya. Hadi vur. Arkadaşlar tam size dediğim zaman. Biraz daha vursun arkadaşlar. Salın. Salın. Tamam arkadaşlar. Tam biraz sakin ol aslan parçası. Arkadaşlar bakın üç bin iki yüz, dört bin üç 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 yüz vuramadım. dört bin üç yüz, dört bin üç yüz, dört bin üç yüz, dört bin üç yüz. Arkadaşlar pardon, oyunum donduğu için. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.